Kapat lan Discord'dan mikrofonu kapat. Aptal orospu çocuğu. Beynin yetmiyor senin. Özürlü piç.
Senin ananı sikerim ha.
Öldü lan.
O ne lan yarrağım onun o. Bir dakika o ne o ne? Bak bir mor baksana yakında bir şey var mı?
Bir şey fışkırdı.
Ya fışkırtmadı o.
Su sıçratmışsın bak. Sana başka bir şey mi fışkırttı?
Düşmanlarla yarışırız. Ne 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 ne. I'm just... Ananı sikim, altıma sıçtım. Altıma sıçtım.
Great.
Ben rahat edemedim ya. Ananı sikeyim.
Toplama, rahat ol, yerinde ol.
Aa, çok kötü. Ananı sikeyim. Bir şey oldu mu lan?
Oğlum bu karı nasıl ölmüyor ya?
Kapım çaldı.
Kadın. Saçmalamayın çok. Kadın.
Abi bıçaklamazsan bu yani.
Sol tık mı sağ tık mı?
Sen de sağ tık sağ tık sağ tık. Lan! İzle abi, direkt izle. Kulaklığını çıkaran bizden değildir lan.
Bak hele lan Osman'a. Karı gibi oturmuş ağlıyor amına koyayım.
Amerikan mı İtalyan mı yapacaksın ya? Nasıl olabilir? Bundan sonra böyle yapacağım.
Bu da Mersin özgü bir oyundur. Bunu ama herkes bilmez.
Bu başka.
Oradayım değil mi? Ana sayfadaki! İçeri gelsene.
Geliyorum.
Oradasın. Biliyorum orada oldun. Oradan izliyorsun. İçeri gel. Oradan izleme, içeri gel. Instagram aynı sinemalar.
Çık git hadi. Lan oğlum.
Tam senin gibi anlamıyorum.
Oğlum onu bunu bırak da bırak.
Vurmadı ben.
Az önce kanka.
Çek çek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cafer. Kanalıma hoş geldiniz. Ve bu kanalda inanılmaz şeyler yapacağız sizlerle.
Canım sarım. Bir tane.
Harbiden öyle mi yapmış lan?
Salak mısın?
Abi şırınga verir misin?
Ananın amına sokayım! Nasıl kesersin ananın amına sokayım? Ya yerine!
Amına kodumun doğurdu. Burayı terk et. Burayı terk et, ananın amını sikerim.
Amına kodumun maymunu seni. Söz sikerim ağzına amına kodum.
Ne? Su mu? Sana su.